Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecrafta Spider-Man modunda Z P çekeceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Ne diyorsunuz? Derdine derman Spiderman, daha Deadpool'a derman Spiderman. Hoppa, neredeyiz biz? Hoppa. Yavaşla, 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 yavaşla. Hoppa. Oh, sevmedik. At, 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 hoppa. Şuraya gitmem lazım. Karşıya. Hoppa. Bir an saldırmışım oldu. Olsun, hemen geçtik. Ah, benim lazım şimdi. Hoppa, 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 hoppa. Hoppa. Acımadı ki, acımadı ki, ölmem ki. Hop, hoppa. Dokuz. Tek bir taneymiş. Bir dakika. Hop. Seni öldürebilir miyim son birkaç dakika? Bir dakika. Benim biraz az çalışıp birkaç dakika demem lazım. Hemen şöyle ağaç toplayalım. Eldivenimi çıkardım çünkü laz çünkü kıramam eldivenle. Aa, tazdırır. Elimde acıdı. Neyse. Hop. Tıkladım, aldım. Ama Spider-Man güçlüdür. Yer harcamaz. Hop. Hemen.
Bir tane birazcık kadar. Hop. Hop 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 hop. Hop. Hoppa. Evet. Şimdi çubuk yapmaya ihtiyacımız var. Bakalım. Hemen kazma yapalım. Crafting table'ı kır. Sekiz tane taş toplaman lazım dostum. Hoppa. Bir. İki. Kaç oldu bakalım? Üç. O zaman üç, iki daha, beş tane lazım. Altı, yedi, sekiz dostum. Crafting table. Crafting table'ı koy. Ve fırın yap. Hoppa, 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 hoppa. Fırını al. Koy. Hop. Kömür lazım bana. Kömür yok mu? Çok güzel bir inişti dostum. Sen mısın lan? Adam ol. Göremiyor musun? Tükürüyorsun lan. Tükürme lan. Başlayacağım sana, tükürme lan. Hoppa. Kaçma. Lazım bana. Domuz eti adam. O yüzden yemeyeceğim. Hop. Hadi dostum. Başka koyun yok mu ya? Tüh. Neyse aşağı doğru kazmaya başlayayım. Belki kömür çıkar.
Hadi kömür çıksın. Hadi. Çıkmayacak mı? Ağladım. Ağladım bak. Ağladım. Gerçi erkek adamın niye ağlıyormuşum ki? Hoppa. Hoppa. Erkek adam ağlamaz. Kafayı mı yedim bugün? Hoppa. Hop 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 hop. Hoppa. Biraz odun toplayayım bari. Gerçi varmış ya. Hop. Hop. Biraz da taş pişireceğim. Düz olsun. Hop. Gerçi pek açıkmadım da olsun. Yedek dursun, bir şey olur falan. Hadi. Yes. Ne oldu? Hoppa. Hop hoppa. Hoppa hoppa. Hop adamım, bu da hep şarkım bak. Aha kömür çıktı. Görmeyeyim lan. Hop. Bu gelmez bana, taş kazma yapmam lazım. O yüzden bir şey. Ama o zaman da taş kazma yapamam. Ne yapacağım şimdi ben? Hemen bir tane yapayım da kalanları pişireyim bari. Hop hop hop. Hoppa. Çok iyi.
Topladık. Ama hala acıkmadım. Taşlarımı alayım. Hop. Spiderman, derdine derman Spiderman. Hop hoppa hop hoppa. Derdine derman Spiderman. Hoppa. Oh, boğuluyordum. Ama maskem olduğu için nefes alabiliyordum. Çok iyiydi. Ferahladım. Ferahladım. Serinledim. Ferahladım. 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 Yerahladım. Ne diyorum ben? Hoppa. Hoppa. Üç taşım aldı. Hop. Şöyle. Ne yapsam bu taşları ya? Plaka mı? Evet, en iyisi plaka yapmak. Veya taş basamak. Oh, kafam karıştı. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Evet. Taş tuğla yapayım. Çok güzel olur. Evet, bunları da kıralım bari. Hoppa. Hoppa. Orada bir şey mi var? Bir dakika. Ama biraz acıktım. Yemek yiyeceğim. Yemek. Evet. Ah, tamam. Bir dakika. Biraz yaklaşayım. Göremedim. Bir dakika. Ben biraz bakıp gel geleceğim. Bu iş böyle olmayacak. En iyisi uçayım. Hoppa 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 hoppa. Bir şey yokmuş. Ağaçmış sadece. Hoppa hoppa hop. Niye korktum ki acaba? Anlamadım ki. Bugün biraz mallık yapıyorum. Niye acaba? Hadi dostum.
Hoppa. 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 Ağzıma su girdi lan. Pı, pı. Yani maskemi girdi. Neyse. Devam edelim. Koş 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 kaç kaç koş koş. Oye kaç kaç adamım yok yok ona bana bok bak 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 adamım ya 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 ya. Hoppa. Bir dakika. Burası neresi ya? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum. Bay bay. Eğer abone olmazsanız Spiderman size aile baylar. Hadi bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Style. Style is the answer.